Gülten teyzesi, Adnan hazır mı?
Ya hazır tabii. Çok yakışıklı oldu benim Adnan Paşam. Züleyha, Leyla'ya yelek giydirmeye lüzum var mı? Gerçi hava pek sıcak ama.
Gülten, onu yanımıza alalım. Hava soğursa falan ben giderim.
Tamam. Teyzesinin gülü bu. Bir tanesi. Leyla, Gülten teyzeni unutma tamam.
Gülten.
Kusura bakma Züleyha. Biliyorum bugün senin en mutlu günün. Nihayet gönlünü sevdiğine, Yılmaz'ına kavuşuyoruz. Çektiğin acılar bitiyor. Ananın ak sütü gibi helal saadetine gidiyoruz. Ama işte ben çocukları seni bir daha göremeyeceğimi aklıma düşürünce kötü oldum. Sizi çok özleyeceğim.
Ben de seni çok özleyeceğim. Benim güzel kardeşim. Kalbi güzel, kendi güzel.
Ama ne olur resim yolla, tamam mı? Adnan'ımın da Leyla'mın da nasıl büyüdüklerini ben uzaktan da olsa göreyim.
Yollarım, merak etme. Sen de sık sık yaz, olur mu? Ben gidince hemen sana bildireceğim adresimi.
Yazarım tabii. İstersen düğünümden resim de yollarım.
Aa, istemem mi? Hem düğünden hem de bebek olunca bir sürü fotoğraf isterim. Ben yeğenimi sürekli görmek isterim.
Allah bana bir tane bebe nasip ederse yollarım tabii.
Eder, hiç merak etme. O kadar temiz ki kalbin. Ne istersen verir Allah sana.
Bizim de yazımız böyleymiş. Birbirimizin bebelerini resimlerden, mektuplardan sevecekmişiz. Olsun. Siz mutlu olun da artık. Varsın bir ömür hasret çekelim.
Gülten, niye hasret çekelim? Dedim ya sana, Almanya'ya gidince hemen sizi de yanımıza aldırırız. Çetin de gelir, orada iş kurarsınız belki, oraya yerleşirsiniz. Yani abini, yengeni özlersen yazın gelirsin.
Hayali bile güzel.
Gerçek olur inşallah.
Züleyha. Güzel bacım benim.
Canım benim, sırdaşım benim, dostum.
Aman. Ben de işte böyle her şeye ağlıyorum. Sen de kendime benzettim. Durmuş burada ağlıyorsun benimle. Hadi Yılmaz'ı bekletme artık.
Evet, o varmıştır bile. Hadi Gülten.
Ay sütlacı mı yedim mi ben?
Yok yemedin anneciğim, yiyeceksin şimdi. Fadik getirecek. Hadi Fadik, hadi kızım. Hı, bak geldik.
Getirdim büyük hanım.
Sağ ol kızım.
Aa, kim bu? Kalaycı Nuri'nin kızı mı?
Fadik ben haminem.
Aa, tıpkı babasına çekmiş. Kalaycı Nuri de böyle buğdaydı. Ama annesi zifir zifir. Bohçacı Hasibe.
Hayda, bir kalaycının kızı olmadım kalmıştı.
Hadi aç bakalım. Yavaş ama. Yavaş çiğne olur mu canım? Fadik al kızım.
Yavaş.
Gidiyor musunuz?
Gidiyoruz anne.
Aa, ay nereye götürüyor çocukları?
Ay, doktora götürüyor anneciğim.
Aa, ama çocukları götürmesin, doktoru buraya çağırın.
Aşı zamanları geldi Haminem. Sağlık ocağından aradılar.
Aa, aşı olsunlar ama yoksa hastalanırlar. Allah korusun. <laughs> Ay, ay, aşı çok mühim, çok mühim. Hadi götür onları, götür. Hemen götür onları.
Allah'a ısmarladık Haminem.
Sertabip Mükerrem Bey'e de benden selam söyleyin mi?
Ser mi? O ne ya?
Söylerim, tamam.
Tamam, tamam. Söyler anneciğim, söyle. Hadi kızım geç kalmayın.
Annem babaannesi. Allah'a ısmarladık Fadik.
Güle güle gelin hanım. Ben de geleyim isterseniz, çocuklarla zor olmasın.
Hallederim ben, sağ ol. Hoşça kal anneciğim.
Güle güle yavrum. Şey yapmayın, çok geç kalmayın. Olur mu? Adnan'ım, Adnan'ım. Babaannesinin paşası. Annem çocuğum. Hadi bakalım.
Hadi gel anneciğim, gel.
Hadi annenle birlikte çarşıya git. Bakalım annen ne alacak? Araba alacakmış sana. Hadi gel.
Hadi anneciğim, hadi.
Hadi. Aha, tamam gel. Gel bindirelim.
Geleceğiz anneciğim. Hadi anne.
Gel bindirelim. Hadi çocuğum. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bekliyorum ben buradayım. Buradayız, buradayız. Buradayız hadi. Hadi bakalım.
Hoşça kal anne. Hoşça kal Gülten.
Allah'a emanet olun.
Kuzum.
Pek hanım bir kız. Kimlerden?
Bizim gelinimiz anne.
Ay çok da güzel. Allah bahtını şansını açık etsin inşallah. İnşallah.
İnşallah anne bundan sonra yolu da bahtı da açık olsun inşallah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.